Merhaba arkadaşlar. 3 kartın her birinin ön yüzü ve arka yüzündeki sayıların çarpımı birbirine eşitse birinci kartın arkasındaki AB4 sayısı hem 9 hem de 11'in katı olmalıdır arkadaşlar. 11'den hareket edecek olursak artı eksi artı yazdım. Yani A artı 4 eksi B sayısı 11'in katı olmalı. Peki ne olabilir diye baktığımda arkadaşlar A artı 4 eksi B sayısı 0 olabilir. A artı 4 eksi B sayısı eksi 11 olabilir. Veya A artı 4 eksi B sayısı 11 olabilir. Arkadaşlar karşıya atarsak A eksi B eşittir eksi 4. Karşıya atarsak A eksi B eşittir eksi 15. Yalnız iki rakamın birbirinden farkı eksi 15 olmaz. A eksi B eşittir 7 olabilir. Hangi değerleri alabilir? Bakın A, B 4 3 basamaklı, A 0 olamaz arkadaşlar. O halde 1 alırsanız 5, 2 alırsak 6, 3 alırsak 7, 4'e 8 ve 5'e 9 olabilir. Diğer taraftan arkadaşlar B 0 olabilir. 0'a 7, 1'e 8, 2'ye 9 olabilir. Ne demiştik arkadaşlar? Bu sayı aynı zamanda 9'un katı olmalı. Yani A, B 4 sayısı 9'un katı ise rakamları toplamı arkadaşlar 9'un katı olmalıdır. O halde 9 olması için A artı B 5 olabilir. Veya 18 olması için 14 olabilir arkadaşlar. İkisi rakam olduğu için 18'den büyük değer alamaz. Peki bunların arasında 5 ya da 11 olan var mı arkadaşlar? 1, 5 daha 6, 2, 6, 8, 3, 7, 10, 4, 8, 12, 5, 9, 14. Bakın bir tane burada bulduk. 7, 0, 7, 8, 1, 9, 9, 2, 11. Buradan bulamadık arkadaşlar. Demek ki A sayısı 5, B sayısı 9 olmalı. AB çarpımını sormuştuk. 45. Cevabımız A seçeneği. Başarılar dilerim.